Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, ne yaptık? Şöyle hummalı bir temizlikle videomuzun girişini yaptık. Vallahi bugün yine böyle sabahtan amcam falan vardı, çocukları vardı. O yüzden inanılmaz bir şekilde dağıtmışlar oturma odasını. Ben zaten bu arada bugün misafirim gelecek, onu da söyleyeyim. Akşam annemleri ve Gladbach'teki Selma ablamı iftara davet ettim. Annemleri de iftara davet ettim. Ee, daha Ramazan girdiğinden beri hiç misafir çağırmamıştım. Dedim annemlerle başlayayım. Biliyorsunuz zaten pandemi dolayısıyla misafirlikler yasak olduğu için kimse kimseyi davet edemiyor ama annemleri de davet etmeyecek değilim. Neyse, buraya böyle komple bir temizledim. Perdemi düşürmüşler, çıkartmışlar. Perdeyi tekrar yeniden takmak zorunda kaldım. Özge geldi bana sabah, e, öğlen geldi. Sağ olsun o da bana yardım etti. Kapıları sildirdim. Bütün evin aynalarının e, tozunu aldırttırdım. Mobilyaların tozunu ona aldırttırdım. Kendim de perdeleri taktım, işte oturma odasını, çocuk odasını, tuvaleti, yatak odasını komple böyle derinden bir temizlik yaptım. Diğer yerleri artık size çekmedim. Ama her tarafı güzel temizledim. Şimdi bir tek yemeklerimiz kaldı ve soframın düzenini yapacağım. Ee, menümüzü birazdan mutfağa girdiğim zaman sizlere söylerim. Böyle bakın, valla Özge de yoruldu. Çünkü önce annemler de güzel bir temizlik yapmış. <laughs> Ondan sonra buraya geldi. Merdivenleri süpürttürdüm. Sildirmedim ama süpürttürdüm. Bir de kapıları falan sildirttirdim. Aynaları falan sildim derken çocuk yoruldu. Mutfakta da uğraşıyor geldiğinden beri. E, havuç taratoru falan böyle ön hazırlıklarını falan ona yaptırttırdım. Böyle bakalım. Şimdi ne yapacağız? Hemen şu masamın e, ilk böyle servislerimi falan bir koyalım sizlerle birlikte. Ondan sonra mutfağa geçelim. Artık bugün mutfakta menümüzde iftarımız için neler var onları sizlerle bir görelim. Birlikte iftar menümüzü hazırlayalım. Bu arada bugün Selma abla yatıya gelecek. Ya burada yatacak ya annemlerle yatacak. Ona daha tam karar vermedik ama bakacağız. Çünkü Almanya'da bugünden itibaren akşam saat ondan e, sabah saati beş arası dışarı çıkma yasağı çıktı.
Ee, o yüzden ee, dedik ki gelmişken yatıya kal. Bakalım annem iftarımı yapıp hemen saat on olmadan giderim diyordu. Ondan sonra Serme'yle biz de kalırız dedi ama bakalım artık orasına bakacağız. Belki burada sabahları sahura kadar ya da o anneme gider. Annemin orada sabahlarlar. Ama her iki şeyde de Özge burada <laughs> kalacak. Biz Özge'yle bugün bir sabahlayacağız. Sahuru falan burada birlikte yapacağız. Hatta Netflix'ten film açarız diye düşündük. Böyle bakalım. Çok konuştum. Şimdi ne yapıyoruz? E, soframızı hazırlayıp ondan sonra mutfağa geçelim. Bakalım bugün Özge mutfağında neler pişecek.
Evet arkadaşlar, şurada havuç taratorumuz, taratorumuz yapıldı. Onu Özge e, güzel rendeleyip ne yapmıştı oluyordu onu?
Sotelemiş.
Heh, aynen öyle. Hafif böyle bir börtürmüştü. Açabildin mi? Şimdi şöyle hazır közlenmiş konserve kapya biberleri almıştım. Bunu da birazdan böyle bol maydanoz ile e, sarımsak da yapılıyor muydu ki bunun içine?
Sarımsak isteyen de koyuyor. Damak zevkine göre.
Tamam iç. Neyse oruç oruç sarımsak çok koymayayım ya. Üzerine yoğurtlu sos yapılıyor ama ben bunun üzerine yoğurtlu sos yapmayacağım arkadaşlar. Böyle bu şekilde salata olarak hazırlayacağım. Böyle e, farklı meze halinde bir salatalar yapayım istedim. Çünkü sürekli marul salatası marul salatası zaten her gün yapılıyor. Benim evimde de farklı bir şey olsun istedim. Hatta birazdan ben şey yapabilirim Özge.
Ne?
Gevurdağ salatası yapabilirim, marul salatası değil de.
Aynen öyle o olsun.
Kaşık salatası.
En güzeli.
<clears throat> Şöyle cevizli, fındıklı, ince ince küçük küçük minik minik onları doğrayıp. Böyle bakalım menümüzde hemen söyleyelim. Fırında e, kremalı, patatesli ve e, brokoli yemeğimiz olacak, kaşarlı. Daha sonra çorba olarak mantı çorbası düşündüm arkadaşlar. Mantı çorbası yapacağım. Bayağı ana yemek gibi çorba oluyor. E, mantıyı o şekilde yapayım istedim. Daha sonra da başka ne yapacağım? Heh, tam ana yemeğimiz olarak da e, Hünkar beğendi. Daha sonra börek de yapalım dedik. E, yemek çeşidi olarak böyle çok yemek olmayacağı için. Mantı çorbası biliyorsun sen böyle sulu yemek gibi sayılır. Hem de çorba. O yüzden e, sulu yemek yapmayacağım. Böyle bakalım. E, bir de ıspanaklı börek yaparız dedim.
Ay zorda sanırım.
Özge yine ıspanakları hazırladı. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bugün vallahi elim kolum oldu. E, ıspanakları hazırladı. Şimdi ben iki dakika şuraya bakın. Şöyle <laughs> serdim. Burada şimdi böreklerimi yapacağım. Ama öncesinde şu meze tarzı şeyleri ortadan bir kaldırayım istedim. Ben buna meze dediğim zaman da galiba kızıyorlardı meze deme. E, şey meze hani rakı sofrasında olur diye.
Ben de <laughs> meze diye geçiyor.
Ama hani bunun adı meze. <laughs> Hani meze diye geçiyor.
Tövbe tövbe.
Hani ne bileyim. Tövbe estağfurullah, mübarek Ramazan'da. <laughs> Hani öyle düşünmemek lazım. Şimdi şöyle bolcana da maydanozunu koyalım. Ay bolcana da aynı Beyza gibi söyledim. Normalde ben şöyle bir cümle kullanmam. Artık başkalarını izleye izleye onların sabahın seherinde denmez.
Ben de sabahın köründe dedim de biri bana yazmış ki sabahın köründe mi? <laughs> Ya ne bileyim o an sabahın köründe kalmış olduk.
Evet, onu bana şaşırdım. Ne yapalım? Bize öyle öğretilen.
Sabahın güzel yüzünde mi dedi. Bir şeyler yazmış biri.
Hayır, sabahın seherinde.
Yok anneme başka bir şey yazmışlar ama. Sabahın.
Buna soğan falan giriyor muydu ki ya? Hiç ben bilmiyorum ha.
Yok yok soğan koymuyor. Annem bunu öyle yapıyor sadece.
Sadece böyle değil mi?
Sadece böyle yapıyor.
İyi tamam. İyi tamam diyorum. Az yaptım vallahi, çok yapmadım. Çünkü ben
Zaten çok yapma yenmiyor ya. Bir sürü şey var.
ya tadımlık tadımlık olsun istiyorum. Aa, çokçası.
Çok da yani şey olmuyor. Şuraya demin biber koymuştum. Onun lekesi bu arada arkadaşlar. Biberi önce böyle yapmayıp sade mi e, servis yapsam ki diye düşünmüştüm çünkü. Heh. Şunu hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar bakın şimdi burada börek için ıspanaklı harcımız hazır. Şurada patlıcanlar hala sıcaklar. Bunları birazdan e, şey yapacağım. Dışlarını soyup e, közlenmiş bir şekilde şöyle çıt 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 yapacağız. Özge burada fırına süreceğimiz patates, kremalı patatesli brokoli yemeğini hazırlıyor. Hepsini çiğden yapıyoruz ve üzerine buna üç tane gider. Çiğden yapacağımız için üç tane krema, bir su bardağı da süt.
Krema mı? Ben hep iki krema kullanıyorum. Bir bardak süt koyuyorum. O da yetiyor.
Öyle mi?
Hı hı. Ben çünkü hep çiğden yaparım.
O zaman tamam iki yapalım.
Hiç haşlayıp da yapmazdım.
Ama sen şimdi az yapıyormuşsundur. Bu bayağı çok.
Yo, böyle büyük şey yapardım.
İyi o zaman tamam iki tane yaparsın. Krema var zaten.
Bakarız, baktık az geliyorsa birazcık daha ekleriz hemen üzerine.
Ha süt tozu, ben toz kullanmıyorum ama.
O sorun değil.
Aflof tozu.
Ha, fark etmez, tuz, karabiber.
Çok güzel oluyor. Ha tuz karabiber yapıyorum sadece.
Ondan sonra bir de şey de güzel gidiyor.
Hafif kuru köri muskatım da var.
Muskat. Muskat yağı.
Var var hepsinden var.
Tamam, onlar güzel oluyor.
Böyle arkadaşlar siz bunun üstüne e, karnabahar ve havuç da koyabilirsiniz.
Havuç.
Ben şimdi havuç taratorumuz var diye havuç koydurtmadım. Böyle şeylerde dengeyi severim.
Aslında çok yakışıyor. Ben çok severim.
Evet havuç çok yakışıyor ama ben dengeyi böyle dengeyi seven birisiyim. Ha, çok istiyorsan renk olarak koy o zaman üstüne.
Diyor. <laughs> Yok yok.
üstüne.
Yeter bu.
Böyle bunu şimdi sosunu yaparken de yine gösteririz.
Sosunu yapacağım ben.
Bunu yapıp üzerine e,
Em, ne anladı?
kağıt, fırın kağıdı ıslayıp üzerine koyacağız.
<laughs> Evet. Kapatacağız. Öyle.
Böyle bakalım. Şimdi süt danamım var arkadaşlar. Burada bir kilo yüz gram, bir kilo iki yüz gram ne süt danam var. Şimdi hemen süt danamı yapacağım sizlerle birlikte. Böyle bakalım. Masamda böyle baya baya ara ara sizlere çekiyorum. <laughs> Masa çok güzel bir hal aldı. Şimdi ne yapacağız?
Ay, iki tane farklı çıkarmışım. Fark etmez ki.
Fark etmez, ikisi de aynı. Neyse ben hemen şuraya şuraları bir kaldırayım. Çok güzel bir peçete süsleme yaptım. Bir dakika dur, iki dakika size göstereyim onları.
Gerçi ağır çekim olarak çekmiştim ama ben böyle sofraları çok seviyorum. Bu şekilde böyle yaptım. Bakın bu iki mezeyi buraya koyduk. Şimdi birazdan kaşık salatası yapacağım. Ee, buraya şey gelecek bu arada. Bakın bu böyle çok iyi bir şey değilmiş. O yüzden böyle bir buharlanma gibi falan oldu yıkanınca ama olsun. Ortaya komple şey getireceğim. Nedir o? Ee, hünkar beğendi. Böyle ortaya servis yapacağım. Böyle demir bir şeyde servis yapayım istedim. Böyle bakalım. Meşrubat bardaklarımız da burada. <laughs> Çok güzel oldu. Böyle bakalım. Soframız da bu şekilde. E, böreğimizi getireceğim. Börek piştikten sonra sofraya ne gelecek şuraya? E, kaşık salatası gelecek. Bir şey daha vardı ama şu an adı aklıma gelmiyor. Şu, şunlardan dörden tane koymuş olacaktım. Ha, birini böreğe koyacağım. Birine de kaşık salatası koyacağız. Dediğim gibi ortaya hünkar beğendi ve diğer yemeklerimiz de gelecek. Böyle bakalım. Haydi. Evet, sosunu da böyle yapıyoruz. En son üzerine rendelenmiş. İyice bunlar piştikten sonra rendelenmiş kaşar gelecek arkadaşlar. Bunu kesinlikle denemenizi tavsiye ederim ya.
Çok güzel oluyor bu böyle.
Hı hı.
Tamam bak iki tane yetti.
Ama şş,
İki tanenin o e, bir bardakta şey koydum süt.
tamam şuralarını sil.
Onları sileceğim şimdi aynen.
Hı hı. Böyle bakalım. Şimdi ben de böreği yapayım hemen.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Şimdi buraya böyle bunları e, ıslamıştım. Şöyle yapayım. Bir köşeye alayım şöyle. Ondan sonra böreğimizi yapalım inşallah. Tamam oğlum. Şöyle birazcık sıvı yağ koyalım arkadaşlar. Böreğimizi. Şimdi niye böyle e, dörtgen yapmadın da yuvarlak yaptın Özlem diyenleri duyar gibiyim. Arkadaşlar çok kimse değiliz. E biliyorsunuz ben zaten bu tarz şeyler yiyemiyorum. O yüzden böyle bütün tepsi olarak yapmak istemedim. Yuvarlak tepsimde çok böyle yuvarlak tepsim yok, bir tanecik var. E, onunla da dün akşam şey yapmıştım. Güllaç yapmıştım. Bugün için yapmıştım güllacımı da. O yüzden böyle buraya yuvarlak bu şekilde yapayım istedim. Yetecek çünkü bize. Fazlası ziyan olmasın. Ondan sonra ki bu bile fazla ama e, şeyde yeriz artık. Nedir o?
Sahurda.
Sahurda yeriz. Çünkü artık sahura kadar buradayız inşallah, Allah nasip ederse. Şimdi bir de üzerine kavrulmuş soğan. Ay. <laughs> Yorgunluktan her şey gitti. Kavrulmuş susam. <laughs> Çörek otum bitmiş galiba. Dur bakayım. Evet, böreğimiz hazır. Şimdi böreğimizi fırına vereceğim. Özge de şurada süt danaları doğramaya başladı. Ben de o süt danaları pişerken ee, patlıcanlarımı açacağım. Bakın şöyle şu şekilde. Bunlar çok büyük.
Çok büyük.
Evet tatlım.
Tamam.
Bunları ortadan böl.
Tamam, bölerim şimdi.
Hı hı. Hem bereketli olsun hem de şey. Ee, ben böyle şeylerde zimmetlikimdir. Yani hepsinin aynı olmasını isterim. <laughs> Bak böyle normalde <laughs> simetrik hastalığım yoktur ama böyle şeylerde birazcık şey pişirdim mü aynı olsun isterim tatlım.
Çok kızıyorum bak. Kızıyorum. Kızıyorum sana.
Böyle bakın, bunu böyle güzel bol soğanlı yapacağız. E, salçalı yapacağız. Hafif böyle sulu olacak. Hadi bakalım.
Baba.
Evet arkadaşlar. Ha orada aç. Orada temiz hiç kullanılmamış bezler var. Nine aç bak, o sarıyı yıka.
Burada mı? Şunu. Çünkü şey olmasın, sertleşmesin.
Evet arkadaşlar, salatamızı yaptık. Şöyle bol nar ekşili. Üzerine cevizlerimi de koydum. Ege köylüsünün
Az sonra altı açayım.
zeytinyağından da aha, şöyle bol zeytinyağlı olsun. Oh tamam. Tuzunu da koydum. Bunu şimdi karıştırmayacağım. Bu şekilde kalsın. Şimdi Özge iki dakika patlıcanların dışını soyacak. Onu da çekelim size.
Burnum, ay vallahi ya, çocukluğum aklıma geldi.
Böreğimi. Ha. Şöyle bakın arkadaşlar.
Çocukken de vardı.
Böreğim de çok güzel oldu. Üzerine hemen temiz böyle bezlerim vardı. Hiç kullanmadım. Bunlardan koyduk. Şöyle fırında bir de ay oraya ne dökülmüş, beyaz bir şey olmuş. Bir de şöyle patatesli gratenimiz de.
Şey dökülmüştür, ben tavayı tencereyi yıkadım ya, onun ilacı.
Ha tamam, silelim onu o zaman, birazdan öyle açalım. Bunu da birazdan bir on on beş dakika sonra bunun da altını açacağız. Böreklerimizi de masaya servis yapacağız. Evet arkadaşlar, şöyle etimiz suyunu çekti. Pamuk gibi de oldu.
Hemen şöyle elimi bir tane aldım. Şöyle vallahi dağılıverdi. Şimdi tamamen çeksin. Bunun e, sıvı yağını koyup içine bol soğan ve e, salça ekleyeceğim. Daha sonra bir bardak su koyacağım. Hafif böyle bir sulu olacak. Yani çok sulu değil de birazdan göstereceğim kıvamını. Patlıcanlar doğrandı. Bunları da birazdan şöyle tık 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 tık.
Doğranmadı.
Yani doğrandı derken dışı soyuldu.
Soyuldu.
Közlendi. Bunların közlemesini de taş fırınımda yaptım. Onun tepsisinde bunları tek tek Özge közledi hepsini. Daha sonra hemen e, bir poşetin içine aldık. Orada buharlanmasını bekledik.
Ya az sonra başlayayım da.
E, maalesef e, mantı çorbamızdan vazgeçtik. Çünkü babam ben yiyemem mantı çorbasını, çok gelir. O zaman yemek yiyemem dedi. Annem de ben mantı çorbası içmek istemiyorum dedi. Lütfen tarhana yapar mısınız dedi. Neyse artık tarhanaya döndük, yapacak bir şey yok. O yüzden tarhana yapacağımız için bir de dedik ki hemen şey de yapalım. Ee, pirinç pilavı atacağız hemen şimdi birazdan çocuklara.
Pirinç pilavı. Bana parfümü getirsene.
Çünkü benim Mikail bu yemeklerden hiçbirinden yemeyecek büyük ihtimalle.
Tamam, mini pinki getir.
Böyle bakalım.
Azıcık sepeyim.
Şimdi birazdan bunları tek tek böyle tık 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 yapacağım. Ondan sonra onun şeyini de hazırlayacağız. Beşamel sosunu da hazırlayacağız ama daha vaktimiz var.
Daha var aynı.
Evet arkadaşlar, etim hazır. Bunda ne vardı? Tarhana çorbamız hazır.
Çorbamı.
Şuraya hemen bir de pilav koyduk. Ve artık patlıcanın e, neydi? Hünkar Beğendi'nin beşamel sosunu yapmaya geldi. Burada e, iki kaşık tereyağı vardı. Şimdi bir kaşığı gitti, eridi. <laughs> Şöyle iki kaşık tereyağı. Buna dört kaşık da un koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra yaklaşık iki iki buçuk su bardağı da süt koyacağım. Ve güzel bir şekilde baharatlarını, işte tuz, karabiber, muskat e, ilave edeceğim. Ondan sonra en son içine böyle tık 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 doğradığımız, küçük hale getirdiğimiz patlıcanları içine ilave edeceğiz. Patlıcanları henüz ben şu an daha doğramadım.
Ay.
Şöyle şuraya alayım bunu. Patlıcanlarımızı da yapacağız inşallah. Böyle bakalım. Her şeyimiz hazır. Fırındaki de hazır. Fırında da bir şey kalmadı. Şunu suyunu döken ama az.
Lezzet vermez mi onu şeye koysan?
Karartır. Ondan sonra fırın yemeğimiz de neredeyse pişmiş üzere. Ee, neyimiz kaldı? Dediğim gibi bir tek bu kaldı. Bir yaklaşık kırk dakika sonra falan da. kırk dakika var mı?
Yok, o kadar kalmamıştır.
O kadar yokmuş. İftarımız da açılacak. O yüzden bunu en sona bıraktım. Çünkü bu en son. Ay hiç peynir bırakmadın mı?
Sen hepsini koy dedi.
Hay Allah. Hiç aklınıza geliyor mu?
Normal kaşardan rendele azıcık.
Bunun içine kaşar konulacak.
Zaten bu buna anca yetti abla.
Hmm.
Evet.
Tamam dilim. Ha var var şurada. Tamam, bu buna yeter.
Bak burada varmış daha. Yarım paket var.
Ha, o iyi, tamam o zaman.
Kaşar da giriyor çünkü içine. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımı bakın böyle böyle yaptım.
Böyle bakalım.
Beşamel sosumuz da hazır. Şimdi beşamel sosuna biz bayağı çok yaptık. Sizin bu kadar çok yapmanıza gerek yok. Biz bayağı fazla yaptık. Şimdi kaşar peynirini koyuyorum. Kaşar peynirini eritip hemen patlıcanla, artık onunla değil.
Ha, normal kaşıkla.
Artık şeyle, kaşık olmaz, buna kaşık sürülmez de.
Kepçe şu pembe şeyle.
Pembelerle. Hı hı. Bunu döve döve yedireceğiz. Ondan sonra servisimizi göstereceğiz. İftara son on bir dakikamız kaldı. Bu iftara böyle hemen sıcak sıcak yapılması gereken bir şey arkadaşlar. Aynen güzel yedir. Şimdi bunu güzel büyük tepside sunumunu yapacağız. Süt bitti.
Oo, şahane duruyor. Burada süt.
En son üzerine yine tereyağı. E, tereyağını bayağı bir kızartacağız. Kızarmış bir şekilde üstünü dökeceğiz. Of, çok güzel görünüyor.
Vallahi şahane. Bakalım mı tadına?
Hemen bak.
<laughs> Hemen bakayım.
<laughs> Zaten dün şey yaparken e, parmağım yaladıydım.
Ay kolum ağrıdı kız.
Tövbe.
<laughs> Vallahi kolum ağrıdı.
Bakın arkadaşlar, böyle güzel bir şey oluyor. En son sunumunda göstereceğim. Evet canlarım benim. Bu şekilde fırın yemeğimiz hazır. Beğendimiz hazır. Beğendimizi şuraya alıp üzerine etimizi koyacağım. Çorbamız hazır. İçeride yine böreğimiz ve çeşitli. Buyur. Evet, iftar soframız hazır arkadaşlar. Annem henüz daha teşrif edemedi ama oruç açıldı.
Biz başladık.
<laughs> Afiyet olsun, Allah oruçlarınızı kabul etsin inşallah.
Biz başladık. Amin inşallah. Teşekkür ederiz.
Böyle bakalım Özge ile el birliğiyle her şeyi hazırladık. Bugün Selma ablayla yarın sabah saat beşe kadar buradayız. <laughs> Sabah namazına kadar inşallah böyle bunları bitirip çay faslını bitirip ondan sonra daha sabaha karşı bir de e, sahur hazırlığımız olacak inşallah.
Sahur yapacağız da. İnşallah.
Onu niye getirmedin?
Böyle bakalım. Her şeyimiz git. Aa, daha yemek olarak tabii ki fırında fırın yemeğimiz de var. Böyle bakalım. Aflaf da getirelim Özge.
Nereye koyacaksın abla?
Babama aflaf da koyalım.
Ha, of yok koyalım baba sana.
Kamera sende.
Siz kaç aldınız? Özlemciğim önüme yemek döktüm. Eleğe güne karışıyor.
Olsun canım, Allah Allah, sofra başındayız.
Şey oldu yani böyle.
Maskesini de çıkartamamış.
Allah'ım ne kadar ayıp. Özge şunu çantama koymadım.
Çünkü annemin geldiğinde artık ezan okunmuştu.
Evet ben yoldayken okudu ezanı.
Evet.
Ee, Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili kızımın sevgili takipçileri. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bizler de iyiyiz elhamdülillah. Allah razı olsun yavrucuğum, yavrucuklarımdan. Elleri kolları dert görmesin. Rabbim inşallah onlara da onlar gibi hazırlayıp böyle sofra kuran hayırlı evlatlar, gelinler, torunlar nasip etsin inşallah.
Amin. Amin amin inşallah.
Yani onlar benim izimden böyle gidiyorlar. Dilerim inşallah onların izinden de giden evlatlar nasip olur.
Amin inşallah.
Yavrularım aynı ben, aynı benim ben. Ben neysem onlar da o şekilde.
Yok anne, sen daha çok hazırlık yapıyordun. <laughs>
Ya, ya hayır değil değil, aynı maşallah.
Ama böreğimizden böreğimizden.
Allah razı olsun, elini kolunu dert görmesin.
Annemin de neydi o eskiden Selma abla be? O iftar sofraları.
Niye bu kadar çok yapıyorsun anlamadım.
Var ya, o masalar yetmezdi de kapıyı çıkartırdı annem, kapıyı koyardı masanın üstüne.
O neydi kız öyle gerçekten tam
Daha mesela şurada bak, hoşaf eksik.
hep yapardım ben o zamanlarda. Cacık kompostu mutlaka olması gerekiyor.
Cacık eksik, sütlaç eksik. Annemin hep böyle sütlacı, cacık o herkesin tabağını masasında ayrı ayrı olurdu.
O zamanlar ne bileyim yiyorduk ama yiyorduk.
Ama yeniyordu da, şimdi yenmediği için.
Evet yiyorduk. Kalabalıktık yiyorduk. Şimdi ben Özge bir şey yaparken böyle Özge'nin başına on kere gidiyorum.
Aynen.
Özge çok yaptım. Özge ne olsun onu yap. Hani şunu da yapma diyeceğim yanlış anlayacak diye diyemiyorum
Kalmasın az yüzdeyiz. Azlık var içinde.
Bir de öyle dedi.
da.
Şimdi geçen mantı yaptım.
Şimdi şeker hastasıyız biz biliyor musun?
Çok yapmışım.
Evet doğru.
Yiyemiyoruz yani.
Diyor ki şimdi dedim ben de düşündüm kendi kendime, dedim bu mantıyı aslında buzdolabına buzluğa koyabiliriz, sonra yine çorbaya koyarız diye. Bu da diyor ki ben de diyecektim de korktum sana demedim.
Evet, o benim verdiğim mantı çoktu zaten.
Dedim niye korkuyor? <laughs> Niye korkuyor dedi.
Senin o verdiğin mantı değil bu.
Bu ekstra geri mi koymuş tabağa?
Pişirdik pişirdik bir.
Pişirmek için, pişirme.
He, tamam.
Yoğurtla pişirdik, fazla kaldı.
Pişirmek için fazla pişirmiş. Şimdi azıcık pişir diyeceğim
Hı hı.
Öper.
olmayacak. Yesin var diye çünkü ısrar üzere.
Evet, hep öyle diyor. Yesin var benim, ben yiyeceğim.
Zaten var ya bak. Babamın, babamın ağzını sürmedim.
Yiyemiyor da.
Yemedi.
Yemeden dedim ben çünkü başka yemekler vardı. Ben çay içtim bol bol.
Evet.
O kaldı yani üzüldüm.
Sonra sabah sabah diyor ki ertesi günde biz bunu buzluğa atalım anne en iyisi dedim. Bir ara çorba. Hah ben de diyecektim de korktum senden <laughs> diye kızarsın. Ben işe yapıyorum diye bir şey dersin diye demedim diye Allah seni dedi.
Aynen. Onu çay bol Bunu şey de yapıyor.
Ay.
Tam yoğurdu ya Özlem.
Tamam, babamın hemen şeyini koyalım Özge.
İçini güzel atıp böyle çorba yapıyor ya.
Babamın tatlısını koyalım. Sen koy, nasıl koyacaksın?
Aynen aynen.
Ya.
Tatlımı verin ben gideyim. Yasakta gelmem.
Baba yemekler nasıl oldu?
Çok güzel. Elin kolun dert görmesin inşallah.
Şahane, ellere sağlık.
Baba.
Afiyet olsun.
Hele hele börek efsane.
Kesenlerinize bereket, vücutlarınıza sıhhat versin inşallah.
Baba ben yaptım. Onun için şahane. <laughs>
Afiyet. Ben yaptım gı.
Her şey çok güzel, mükemmel.
Ben yaptım onun için şahane.
<laughs> Tamam hadi o yaptı onu versin.
Eliniz kolunuz dert görmesin.
Afiyet olsun. Birazdan da kendi şeyini de e, konuşma yaparsın. Hadi bakalım.
Sevgili takipçi kankalarım, dünkü videomda e, güllaç yapmıştım. İçine cevizleri koymayı unutmuşum. <laughs> Maalesef cevizleri, hatta fındık yapmıştım. Fındıkları koymayı unutmuşum. Ama ne yaptım? Hemen şöyle hem üstüne Hindistan cevizi hem de şöyle fındıkları bu şekilde üzerine serpiştirerek şöyle bir sunum yapmaya çalıştım. Babama iki dilim verdim. Babam çekti gitti. <laughs> Ben dedi burada dedi bu gece kalmam dedi. O yüzden o gitti. Şimdi böyle tatlılarımızı koydum. Çayımız demini aldı. Çocuklar da uyudu. Biz de artık böyle sahura kadar sohbet edeceğiz inşallah. Bu sohbet, muhabbet böyle yemeli içmeli sabaha kadar <laughs> devam edecek. Sen ne yedin diye soracak olursanız inanın iki böyle çatalın ucuyla e, Hünkar Beğendi'den aldım. Küçük bir dilim de börek yedim. Onun dışında şu an henüz daha hiçbir şey yiyemedim. Biraz vakit geçmesini bekledim çünkü inanılmaz bir şekilde susadım. Su içmek istiyorum. Ondan sonra birazcık da tatlı yerim herhalde birazdan. Böyle bakalım, tatlımızı içeri götüreyim. Ondan sonra artık yavaş yavaş kapanışımızı yapalım.
Hayır, o, okuzdan sonra tekrar bir hamle kaldıydı.
Arkadaşlar artık ben burada böyle bir kapanışımı yapayım. Bu sohbet bizim böyle sabaha kadar devam edecek. Yarınki vlogumuzu inşallah sahur hazırlığımızla başlatacağım. O yüzden buradan şimdi bu şekilde veda, et, veda etmek istiyorum. Böyle orta çerezlerimizi koyduk, tatlılarımızı koyduk, çayımız da demlendi. Böyle bakalım, benden bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonrakine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Anamın yüzüğü ne kadar güzelmiş. Evet şöyle hepimize <laughs> hoşçakalın.
Ellerimiz birleşsin.
Ay şöyle şey nesilden nesile.
Bu gece hepimiz beraber buradayız.
Evet bugün hep beraber buradayız.
Selma, ben, akrabam var ya Gladbach'te.
Evet Selma ablacığım.
O, o. Polis bizi yakalamasın diye evden
Özge.
Ben.
çıkamıyoruz korkudan.
Beni niye saymıyorsun anne?
Aynen. <laughs> Özge.
Özge var dedim ya.
Evet.
Demedi, demedi.
Yani saat ondan sonra dışarı çıkma yasağı olduğu için bugün böyle burada
Evet.
<laughs> Yatıverdi.
sabahlamaya <laughs> karar verdim.
Demokrasi çare tükenmez. Biz de yatarız yani.
Aynen, <laughs> aynen öyle.
Artık millet misafir çağırıyormuş. Sahurdan sonra herkes eve yolluyor.
Ama biz öyle...
<laughs> Siz misiniz yasağı koyan?
Dur neyse.